Aç değilim. Babama ne yapacaksın?
Onu öldüreceğim.
Gözünü kırpmadan adam öldürecek birisin. Sonra bana acıyıp zorla karnımı doyuruyorsun. Senin gibi iyi kalpli bir canavar görmedim. Senin babanı da biri çıkıp öldürmek isteseydi ne hissederdin?
Benim babam öldü.
O zaman baba sevgisi bilmezsin. Ne olur beni öksüz bırakma. Bu dünyada yapayalnız ne yaparım ben?
Benim öksüz arkadaşım. Aramıza hiçbir sevgi giremez. Sonsuza dek beraber yaşayacağız.
Ne düşünüyorsun ev hakkında, ne hissediyorsun?
Garip bir şey var bu evde. Çok garip, hiçbir eşyayı kullanmamış gibi. Duvardakilerden başka.
Yalnızlık sinmiş her yere, acı sinmiş. Sanki hiç yaşamamış, yaşamıyor bu adam. Ah, zavallı, onun yerinde olmak istemezdim.
Bir sevgi girmeyecek. Ölüme dek beraber olacağız. Bizi ölüm bile ayıramayacak.
Kemal şehirde değil, yalnızlığı seven biri. Kendini tenhada daha rahat hissediyor. O zaman onu şehir dışında arayacağız.
Size bir mektup var efendim. Postacı şimdi getirdi.
Kızını kurtarmak istiyorsan 2 gün sonraki at yarışlarında olacaksın. Gelmezsen kızın ölür. Polis beni mi, seni mi ister? Suçlu sen misin, ben mi? Gel bu iş bitsin.
Artık her şartına uyacağım. Kaçmayacağım da. Yeter ki şu köpeği başımdan çek.
Köpek değil, öksüz o, öksüz. Oğlum, oğlum, yavrum benim.
Bana geçmişini anlatsana.
Benim geçmişim yok.
Bunca yıl ne yaptın?
Öksüzümü sevdim.
Ya başka birini?
Birine tapardım.
Hiçbir kadın sevmedin mi?
Onları tanıyacak vaktim olmadı.
Hiçbir insan dostun olmadı mı?
Onları sevmeme fırsat vermediler.
Hapse girersen hayatının sonuna kadar kadın yüzü görmeyeceksin.
Fark etmez.
Artık dostuz. Çekinme. Konuş benimle. Belki bir yararı olur.
Öksüzümün dilinden başka bir şey anlamam. Ancak onunla dostum, arkadaşım.
Sen bir hayvan değilsin ki.
Hı. Öyle.
Peki babamı öldürdükten sonra ne yapacaksın?
Ha, hatırladım. Tarif ettiğiniz arabanın deposunu dün doldurdum. Şoförü uzun boylu bir adamdı. Evet. Ne oldu Tuğrul? Bir iz var mı?
Sağ olasın.
<laughs> Siz de sağ olun.
Benzincinin söylediğine göre tarif ettiğimiz arabaya dün uzun boylu biri benzin doldurtmuş.
Bundan sonrası orman. Mutlaka ormanda bir yerde saklanıyordu. Arayacağız.
Bir gün, bir gün kaldı öksüz.
Bir gün sonra ya babam ya sen öleceksin.
Evet.
Dün gece bana bakarken uyumuyordum. Sen bir insansın. Hem de duygulu, merhametli bir insansın. Sen katil olamazsın. Ne olur babamı bağışla, o yaşasın.